Joan of Arc, 15. yüzyıl Fransa'sında doğmuş bir çiftçi kızıydı ancak kısa sürede ulusal bir kahraman haline geldi. O dönemde İngilizlerin işgal ettiği Fransa'ya karşı savaşanlara liderlik etti ve Fransız ordusunu zaferlere götürdü. Onun hikayesi gökten gelen sesleri takip ederek ve Tanrı'nın kendisini savaşa çağırdığına inanarak savaşa katılmasıyla başlar. Giydiği zırh ve savaşta gösterdiği cesaret ile tanınır. Yıllar boyunca savaşta liderlik ederek bir dönemin kahramanı haline geldi. Ancak 19 yaşındayken İngilizler tarafından esir alındı ve sonunda cadılıkla suçlanarak yakılarak öldürüldü. Ancak ölümünden sonra bile hikayesi ve mirası yaşamaya devam etti, Fransız ulusal kahramanı ve tarih kitaplarının vazgeçilmez karakterlerinden biri olarak hatırlanmaya devam ediyor. Videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz.